Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hançer'in yeni sezon anlaşmasını imzalasını istiyorsanız ve ayrıca Metin kötü birisi olduğu için diziden ayrılsın diyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Dizimizin sezon finalı ne zaman olacak? Metin Sinem'i dövecek mi? Hançer doğum sırasında bebeğiyle birlikte vefat mı edecek? Merak ettiğiniz bütün sorulara bu videomda cevap veririm arkadaşlar. Gelin dizisinin yeni bölümünde dizimizdeki tüm dengeler baştan sona değişecek. Çünkü son bölümde Metin şirketin başına geçeceğini söylemişti. Mukadderse bu durumun karşısında sinirlenmişti. Önümüzdeki bölümde Cihan Hançer'in kendisinden hamile kaldığı mutluluğunu yaşamaya devam edecek. Ama Hançer'in herkesin hayatına burnunu koyması hiç hayra alamet değil. Çünkü Hançer olmadık işler yapmaktadır. Hançer karnında bebeğin düşük yapma riskini aldırmış etmeden Cihan bebeği her defasında taşımak istiyor. Ama neyse ki Mukadder Hançer'e engel oluyor. Önümüzdeki bölümde büyük ihtimalle Hançer, Cihan'la Metin arasında da mücadeleyi sonlandırmak için harekete geçecek. Bunun sonucunda da Hançer ani bir hareket sonucunda karnında bebeğe zarar verecek. Çünkü Hançer dayanıksız bir hale dönüşecek. Bu nedenle de Hançer riskli bir hamilelik süreci bekliyor olacak. Çünkü Hançer bu süreçte Cihan bebeği de taşıyacak. Hançer hamileyken Cihan bebeği taşıdığı için karnında bebeğe zarar vermiş bulunacak. Diğer yanda ise Metin Cihan'ın gözünü açmaya başlayacak. Cihan, Metin'in pantolon cebindeki hastane bilgilerini araştıracak ve bunun sonucunda Cihan Mukadder'in gizli geçmişini öğrenecek. Hatta önümüzdeki bölümde Metin, Gülsüm'den Beyza hakkında gerçekleri öğrenip Beyza'nın tutuklanmasını sağlayacak. Ayrıca Metin'le Sinem aşkı yeniden başlamayacak. Çünkü dizimizin senaristi Metin'i kötü bir insan yapacak. Eğer Metin kötü bir insan değilse de maalesef Nusret yüzünden ölerek diziden ayrılacak. Ayrıca önümüzdeki bölümlere doğru Hançer doğum yapacak. Büyük ihtimalle Hançer kariyerinde daha başarılı olabilmek için yeni sezon anlaşmasını imzalamayacak. Bu nedenle de Hançer'le bebeği doğum sırasında ölerek ayrılacaklar. Eğer Hançer'in bebeği ölmezse Nusret Hançer'in bebeğini fakir bir aileye verecek. Yani Cihan'la bebeği yeni sezonda kavuşmayı bekleyeceğiz. Peki arkadaşlar, sizce Hançer doğum sırasında vefat etmesi doğru mu? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.